Merhaba, ben Coldwell Banker üç yüz altmış gayrimenkul profesyoneli Cemile İsayeva. Size İzmir Bornova Yakaköy'de bulunan doğa harikası otelimizi tanıtacağım. Buyurun gezelim.
Yakaköy Bornova arası mesafe on dört kilometredir. Ayrıca bölge olarak Ege bölgesi içerisinde yer almaktadır. İzmir orman manzarasına karşı harika bir kahvaltı ve akşam yemeği için tercih edebileceğiniz, üstelik düğün organizasyonları yanı sıra kına gecesi, nişan, kurumsal etkinlikler, doğum günü organizasyonlarınız için de otelimizi tercih edebilirsiniz. Kazlar, tavşanlar, ördekler, güvercinler gibi sevimli hayvanlardan oluşan hayvanat bahçesi vardır. on adet oyun makinelerinden oluşan oyun parkı da mevcuttur. Kahvaltı evi, dört adet kapalı restoran, bin metrekare orman manzaralı açık teras, toplamda iki bin kişinin oturabileceği sandalye, masa, üç adet bar mevcuttur. Müşteri asansör hizmeti, üç bin kapasiteli odun fırını, dört kapalı alanda dokuz adet şömine vardır. Yemyeşil doğanın içerisinde kafanızı dinleyeceğiniz manzarasıyla insanı büyüleyen şık tasarımlı odalarında davetiniz sonrasında konaklamak isteyen misafirlerinizi konforlu ve şık otelimizde ağırlayabilirsiniz. Otelimizde sauna ve jacuzzi'si olan iki adet suit ve kırk sekiz kişinin kalabileceği on beş oda, toplamda on yedi oda bulunuyor. Mutfak dört yüz metrekare kapasiteli bulaşıkhane, soğuk hava deposu da bulunuyor. Özel aracıyla ulaşım sağlamak isteyenler otoparkımızın olduğunu ve gönül rahatlığıyla otelimize gelebileceğinizi belirtmek istiyorum. Kır düğün bahçesi tüm alan üç bin beş yüz metrekare olup bin iki yüz kişi kapasiteli iki yüz metrekare oyun alanı mevcuttur. üç adet lüks dayalı döşeli her biri yüz on metrekare daireden oluşan üç katlı bina, özel lüks yazıhane de mevcuttur. Tesisin toplam alanı on dönümdür.
Harika bir manzaraya sahip oteliniz olsun istiyorsanız eğer, hayallerinizi gerçekleştirmek ve isteklerinizi karşılamak için bu oteli tercih edebilirsiniz. Bunun için bana ulaşmanız yeterli. Arayın, hayallerinizi gerçekleştireyim.